Merhabalar, ben operatör doktor Çağlar Yıldırım. Ordu Devlet Hastanesi'nde genel cerrahi uzmanı olarak görev yapmaktayım.
Tiroid bezi nedir ve vücuttaki görevleri nelerdir?
Tiroid bezi, Adem elmasının hemen önünde yerleşmiş H harfi şeklinde bir hormon üreten organımızdır. Vücudumuzdaki tüm organların benzini tiroid hormonudur.
Tiroid hastalıkları genelde hangi belirtilerle kendini gösterir?
Tiroid bezinin fazla veya az çalışmasına bağlı farklı semptomlarla karşımıza çıkabilir. Tiroid hormonu fazla çalıştığında da tüm organlarımız aşırı hızlı çalışmaya başlar, metabolizmamız hızlanır, nabzımız artar, taşikardi olur, tansiyonumuz yükselir, saçlarımız dökülür, huzursuzluk, stres, sıkıntı, adet düzensizlikleri, kilo kaybı gibi vücudun aşırı çalışmasına bağlı semptomlar oluşabilir. Tam tersine tiroid bezi az çalışırsa bu sefer hipotiroidi ortaya çıkabilir. Burada da bir araçta benzin ne kadar az verirsek, ne kadar yavaş hareket ediyorsa vücudumuzdaki tüm organlar da aynı şekilde çok yavaş hareket etmeye başlar. Nabzımız düşer, tansiyonumuz düşer, kilo almaya başlarız, vücudumuzda ödem oluşur, saçlarımız dökülebilir, adet düzensizliği olabilir. Gebelikte özellikle çok tehlikelidir tiroid fonksiyonlarının fazla veya az çalışması.
Tiroid hastalıkları kimlerde daha sık görülür?
Tiroid hastalıkları her yaşta görülebilse de kadınlarda erkeklere göre daha fazla, 5-8 kat daha fazla görülebilmektedir. Ancak 50 yaş üzerinde daha sık olduğu şeklinde klinik bilgilerimiz mevcuttur.
Tiroid nodülleri nedir? Her nodül tehlikeli midir?
Tiroid bezi üzerinde halk diliyle söylemek gerekirse yumru şeklinde nodüller oluşabilir. Bu nodüller her zaman kanser demek değildir. Tiroid nodülleri iyi huylu veya kötü huylu olabilir. Bunun için muhakkak elinize tiroid dokunuz üzerinde bir sertlik geldiyse hekiminize başvurmanız gerekir.
Tiroid hastalıkları nasıl teşhis edilir?
Kişinin kendi kendini kontrol etmesi ve muayenesiyle başlar. Boynumuzda ani büyüyen sert bir nodül ortaya çıktığında yutkunmakta takılma hissi, ses kısıklığı hissi, boynunuzda bir dolgunluk hissi hissettiğinizde muhakkak doktorunuza başvurmanız gerekir. Eğer böyle bir semptomla doktorunuza gelirseniz doktorunuz öncelikle sizi bir fizik muayeneye tabi tutar. Nodülünüzü muayene eder, tiroid dokunuzu muayene eder. Ön bilgiye sahip olduktan sonra sırasıyla kan testlerinizi ve boyun ultrasonunuzu ister. Buradan çıkan sonuçlara göre gerekiyorsa ileri tetkiklere gidilebilir.
Tedavi yöntemleri nelerdir? İlaç tedavisi mi, cerrahi mi daha sık tercih edilir?
Tiroid hastalıklarında tedavi yöntemleri doktorlar tarafından hastanın kliniği, patoloji verileri, kan testlerine göre değerlendirilmektedir. Bunlar çok geniş bir portföyde değerlendirilebilir. Ancak genellikle ilaç tedavisi uygulanmaktadır. Eğer biyopsi yaptığımızda kanser geliyorsa veya kanser ihtimali olan bir durum geliyorsa muhakkak ameliyat edilir. 4 santimden büyük nodül varsa, bası hissi oluşturuyorsa, ses kısıklığına sebep veriyorsa, zehirli guatrlarda çukurlarından gözlerin dışarı çıkması şeklinde bir klinik semptoma sebebiyet veriyorsa, çok sayıda nodül varsa, ışın tedavisi almış kişide nodül gelişmişse bu tip bilimsel verilere göre doktorunuz cerrahi kararı verebilir.
Tiroid hastalıkları yaşam tarzını nasıl etkiler?
Vücudumuzdaki çalışma düzenini sağlayan en önemli hormon tiroid hormonudur. Az çalışırsa enerjisiz kalan organlar çalışmasını bırakabilir. Aşırı çalışırsa enerji çok fazla geldiği için organlara aşırı hızlı çalışır ve her iki durumda dengesizliğe sebep olabilir ve birçok klinik semptoma sebebiyet verebilir.
Halk arasında tiroid hakkında doğru bilinen yanlışlar nelerdir?
Eğer ağrılı nodül varsa bu kanserdir der. Esasında ağrılı nodül olması kanser olduğu anlamına gelmez. Genellikle nodül için bir kanama olmuştur. Buna bağlı nodül aniden büyümüştür. İyotsuz tuz kullanılması gerektiği şeklinde genel bir görüş olsa da dengeli bir iyotlu tuz kullanılması tiroid hastalıklarının önüne geçilmesinde faydalıdır. Tiroid kanserleri hastanın hayatının kaybetmesine sebebiyet vereceği şeklinde bir görüş vardır. Ancak bilim bu kadar ilerlemişken tam tedavi ve tam çözüm şu anda mevcuttur.
Tiroid sorunlarından korunmak için önerileriniz neler?
Dengeli iyot kullanmamız gerekir. Sağlıklı beslenmek, egzersiz yapmak, yürüyüş yapmak çok önemlidir. Her vatandaşın yılda bir kez doktora gelerek kontrollerini yapması çok önemlidir. Herkese sağlıklı günler diliyorum.